Hepinize selamlar. Bugün çok iyi olduğum bir şarkıyı göstereceğim. Ee, şöyle başlayalım. Hikaya bitsen, Timaya tarihsen, Sopulları valla, bunlar acıla valla. Hikaya bitsen, Timaya tarihsen, Sopulları valla, şimdi güzel ye. Tika ya bitsen, Timaya tarihsen, Sopulları valla, Cere valla. Tika bitsen, Timaya tarihsen, Sus canı bu, Necmi canı bu, niye? Naya bitsen, Timaya tarihsen, Sırrını valla, valla. Tika bitsen, Timaya tarihsen, Canı bu, Necmi canı bu, niye?
Я побегу за тобой, но любовь только не твою войной. Нет, ты не супер, супергерой. Это было холодно порой. Между нами разгорелись пожары и ссор. Но бывало суки, я снова босой. Это не любовь, чертово колесо. Я хочу сказать тебе обо всем.
Sıfır valla, zindarıcıla valla, tika yalitsen, timaya tarihsen, nasıl canı bunla, şimdi pizarı bunya, tika yalitsen, timaya tarihsen, sıfır valla, zindarıcıla valla, tika yalitsen, timaya tarihsen, nasıl canı bunla, şimdi pizarı bunya. Arkadaşlar çok güzel söylemiyor muyum ama? Arkadaşlar göstermek için bir videoydu. Çok güzel söylüyorum. Onun için de görüşürüz arkadaşlar.